Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Yine bir maç videosuyla beraber, tepki videomuzla beraber yayındayız. Uğur yanımızda her zaman olduğu gibi. Veladımız da burada.
Bu ne abi şimdi? <laughs>
Veledimiz gibi oldu. Ay Allah'ım ya, öldüreceğim kendimi.
Abi biraz ciddiyet ama lütfen bak. Biz burada bu...
Fenerbahçe Trabzon maçıyla beraberiz. Önce kanala abone olmayı, daha sonra beğenileri ve tekrar tekrar yorum yazmayı unutmayalım. Ben maçla ilgili bilmiyorum, kapalı kutu bence. Fenerler yine her zaman olduğu gibi kendileri yüksek tutuyorlar beklentilerini.
Bak.
Vallahi ben bilmiyorum ya, kapalı kutu bir maç. Fener bir farklı da alabilir, iki farklı da alabilir. Trabzon da alabilir. Bilmiyorum, ben hiçbir düşüncem yok bu maçla ilgili.
Üç ihtimalli maç diyorsun.
Bu, bu mu?
Tabii canım, net.
Değil mi? Belli.
Başka bir şey yok yani. Ben şu anda bu olur, bu olur, bu olur
Ömer
Çok
diyemiyorum.
Üründül yorumu.
Bu maça bunu diyemem.
söylüyor.
Yani Trabzon alır, Fener alır. E, gönül ister ki Trabzon size lak lak lak.
Daha şimdi bak.
Ben bu maçtan ziyade biraz seçime odaklıyım aslında. Daha net konuşacağım eğer orada Ali Koç gider bir değişiklik olursa daha net konuşacağım. Ama Ali Koç olduğu sürece kim gelirse gelsin, kim olursa olsun o negatif enerji dağılmadıkça bu takımdan çok bir şey beklemiyorum.
Bunu ben o zaman şunu söyleyeyim abi ben.
Ama şu maçı tabii ki yani
Tabii hepimiz istiyoruz. Madem bir şey söyledim ben de bunu söyleyeyim. Dün canlı yayına çıktı Ali Koç yine. Sözcü T V'de. Yine yine akıllara zarar açıklamalar yaptı.
Yine ne dedi?
yine mi?
Bak
Ben izlemedim.
Yine mükemmel açıklamaları var Ali Koç'un.
şimdi söyleyeyim, ben takip ettiğim için, o da şundan dolayı takip ettiğim için her izlediğimde ayrı bir nefret duyuyorum.
Artık alıştım çünkü.
Herkes bunu hissediyor artık. Adam dün dedi ki canlı yayında önümüzdeki iki maçta da altı puan dedi. altı puan önemli. Hem de dedi seçim için çok önemli dedi altı puan. Ben, bak bu cümleyi
Seçim için çok önemli.
E adam onun için
kurdu. Fenerbahçe için demedi. Dedi ki seçim için altı puan çok önemli bizim için. Asla Fenerbahçe umurunda değil.
Şaşırmadım. Hiç şaşırmadım.
Bak asla değil. Dün de ondan önceki günde çıkıyor diyor ki biz diyor Fenerbahçe'deki yedi yılda diyor yaptığımız başarısızlık eğer futbolsa suçumuz buysa eğer suçlu ulan senin zaten suçun bu. Bu nasıl bir bakış açısı ya? Senin amacın bu zaten. Futbolda şampiyonluk yoksa sen o takımın başında olmayacaksın. Başkanlık yapmayacaksın. Hala finansal açıdan şunu yaptık, bunu yaptık, öyle yaptık.
Akıl tutulması yaşıyor ya.
Abi geç artık bunları ya.
Ya da ciddi ciddi belki de hakikaten Galatasaraylı bu adam ya.
yok artık, daha neler.
Ben, ben bence bence bu adam
Ben artık inanmaya başladım.
Oğlum olsa Beşiktaş'ta olurdu.
Hani şaka bir yana bunun dalgasını yapıyorduk falan ama abi bu kadar olmaz.
Olsa Beşiktaş'ta olur adam ama.
yayın şöyle yayınlarını
Ya ne Beşiktaşlı olacak?
Babası Beşiktaşlı.
Olsun, fark etmiyor. Bu adam Galatasaray'a hizmet ediyor.
abi ben canlı yayınlarını izledim. Ben canlı yayınlarını
<laughs>
Bak bir şey söyleyeyim mi?
izledim.
Yapı dediği kendisi.
Ya bence
Harbiden ama ya.
Var ya, sizi var ya iyi iyi delirtmiş bu adam, yemin ediyorum var ya.
bence abi bak bak bir şey söyleyeyim mi? Ben için
<laughs> Çok
Oğlum sen bile
çok iyi biliyorum.
iyisin.
delirmişsindir. Biz ne yapalım?
Ben, ben gayet eğleniyorum ya. Ben gayet eğleniyorum.
Ha sen eğleniyorsun evet.
Hiç umurumda değil.
Pardon.
Ama kızıyorum.
Ama
Bak gerçekten ben de kızıyorum. Yazık yani, yazık.
Yok kızmıyorsundur. Ben yanlış cümle kurdum.
Yazık.
Sen gayet güzel bir şekilde
Yok.
yok yok.
Eğleniyorum, eğleniyorum.
sırıta
Güzel.
Ama artık onlar da sıkıldı ya.
sırıta durumu izliyorsun yani.
Ay öyle ama ama ben de sıkıldım artık.
Rekabeti bitirdi. Rekabeti bitirdi çünkü adam. Onlar da sıkıldı. Ya adam bence ben gerçekten izliyorum abi, iyi değil. Bak vücut mimikleri, hareketleri, tavırları gerçekten iyi değil ya. Adamlar bir şey anlatıyor, böyle bir bakıyor, duruyor, konuşmuyor.
E şu ortamda kim başarılı olabilir? Teknik direktör, futbolcu hepsini say.
Kimse, çünkü herkese mutsuzluk veriyorsun ya.
Kim olabilir? Evet.
Ya adamın bak şimdi biz bu kulübün, tamam mı? Yönetim gider, başkanlar gider, herkes gider. Taraftar baki. Adam Saadettin Saran dedi ki fikirdir ya. Dedi ki E tribünü biz kaldıracağız. Zaten gelmiyorlar. Adam dün çıkıp diyor ki bununla ilgili. Oradan gelen para diyor yedi buçuk milyon euro diyor.
Hala para diyor adam ya.
O maçlar, o maçta diyor Feyenoord maçında da o tribün vardı diyor. Alakası yok diyor. Bak burada adamla iletişim kuramıyorsun. Adamın taraftar gözünden hiçbir
Yok.
Bildiğini okuyor değil mi?
zaman bakmıyor bak.
Kimseyi dinlemiyor.
Bak asla şimdi o adam Saadettin Saran, o adam paranın oradan geldiğini bilmiyor mu, para gelecek?
Eleştiriye açık değil.
Biliyor. Niye istemiyor? Çünkü o maç genel orası boş. Orayı tribün gibi yapsan böyle gerçekten isteyen insanlar bağırsa. Orası demek orayı tamamını kaldıracak demek ha ya. Taraftar böyle bakar maça. Ama bu bakmıyor. Bu sadece para. Holding gözüyle bakıyor kulübe.
Bak şimdi bile neredeyse iyi, gene gene var ama.
Boş bak. Ama hala boşu görüyorsun değil mi bak, hissettiriyor.
Evet evet.
İşte bu kadar basit ya. Hakan Safi mesela yönetici, kafayı yersin ya. Üç lafından biri ben Kerem'i aldım.
İyi yetiştir.
Ben para verdim. Başka hiçbir şey yok.
Yapıştır lan.
O na na na. <laughs> O na na na.
Ulan o ana yine Manchester maçındaki performansını yapma bak bize ha sakın.
Yapar.
Yapar bu arada.
Bak yani harbiden.
Yapar.
Aha aha hadi oğlum yürü oğlum. Ya çok bencil ya.
Yalnız yalnız mallık yaptı.
Gol! Gol ulan! Gol!
Ne oldu oğlum?
Çok iyi attı.
Ne zaman oldu?
İşte böyle.
Çok çok iyi vurdu.
Onuachu mu?
Bir şey var orada sanki değil mi?
Çok ama güzel gol attı ha. Ona ne oldu lan?
Foul diyor da.
E burada bir şey yok.
Dur görmedim.
İkisi de mi kart?
Öncesinde foul.
Skriniar'a faul diye diyorlar ama değil bence. Bak bak şu pozisyon. Kanki burada bir şey yok ya.
Yok canım. Hiçbir şey yok.
Yok ya.
Hiçbir şey yok.
Yok bir şey.
Adam kalkıyor yani, topa kalkıyor. Yok be
Yok yok
Hiçbir şey yok.
abi.
hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Gol.
Hiçbir şey yok.
Temiz gol.
Neyini bekliyorsunuz ki bunun? Ama bak şimdi buradan bakınca da var
Aa varmış varmış. Varmış.
Var,
gibi geliyor değil mi?
Varmış varmış.
var, var. Buradan var.
Var var.
İptal edecek ya.
Bir daha göster çünkü kalkarken mi yapıyor böyle kaldırıyor. Bir var, bir kaldırma var.
Geliyor geliyor dirsek geliyor.
Vuruyor. Vuruyor kaldırırken.
Kaldırma var ama
Açı hep şaşırtıyor, görüyor musun?
İzleyeceğim ya. Ya izleyeceğim.
çok çok şaşırtıyor.
Ama baksana alakasız daha bu arada açı.
İlk açıda hiçbir şey yok. Hiç
Do-
Hiçbir şey yok gibi görünüyor,
alakası yok.
dokunmuyor bile.
evet.
İkincide de var.
İzleyecek canım, izleyecek. Foul. Yani açıdan foul. Ben biz dedik foul değil.
Şimdi ilk açı izletseler diyecek ki gol.
Net
İkinci
Gol, net gol.
goldü. Evet.
izletseler diyecek ki faul.
Sö- söyledik zaten net gol ilk, ilk açıdan. Ama biz de bir dahaki doğru izleyelim doğru açıyı.
Var var.
Vuruyor abi, vuruyor.
Topa çıkmasını engelliyor yani.
İptal edecek bence. Foul.
İptal.
Foul ya. Bence sarı da verecek.
Vermesi lazım. Çok itiraz ediyor. Baksana şuna.
Bence sarıyı verecek.
Verdi verdi sarıyı verdi canım.
Bence bravo.
Yani hak ettin.
Doğru karar. Abi.
Şurada yok gibi görünüyor ama kaldırmış kendini.
Geliyor işte, açıdan görmüyorsun.
Kaldırmış. Bak burada da dirsek vuruyor.
Bak. Abi bu net vuruyor.
Top.
Faul canım.
Kafası çok iyiydi bu arada ya.
Ama iyi vurmuş.
Çok, çok uzun adam ya.
Çok iyi vurmuş.
Çok iyi vurdu.
Bu bize bir uyarıydı.
Aha Mustafa kendi kendine pas verdi lan. Oğlum ne yaptın lan sen? Hadi oğlum hadi. Offside ama senden sekti bu arada.
Yalnız Trabzon da iyi oynuyor ha.
İşte ya maç bu ya. Şiddet, kavga. Böyle olacak abi maç. Bunun da ayakları çok iyi abi ya.
Dur nazar değdirmeyelim ya.
Güzel, çok iyi.
Bize gelenle belli olmaz biliyorsun.
Yok abi. Onu biz bile bozamayız. Öyle bir kalite adam. Gerçi Fenerbahçe bu belli olmaz.
Bakacağız. Yani.
Bu sarı kart yeter artık hoca. Bu da buna çıkar artık. Bu maçta kırmızı var ya yine belli.
Kesin var.
Var var.
Çok hırslı oynuyorlar onlar da.
Oo, Okay yavaş be oğlum.
Gereksiz, çok gereksiz. Ve topu kaçırmış oradan.
Daha yeni aldık oğlum onu. Dur.
<laughs> Daha taksit etmedi. Hakan Safi daha parasını ödüyor Kerem'in. Daha durun yavaş, bir şey yapmayın adama.
Daha ödememiştir bu arada.
Ödeyecek, daha ödeyecek.
Gene karıştı ortalık.
Abi ağlamayın ya. Her maçta şunu yapmayın artık ya. Niye nefretle girersin ki bu kadar? Ne var? Ya kırmızı bir şey yok hocam. O da şey de.
Bir şey söyleyeceğim.
Kırmızı diyebilirsin değil mi?
Bu kırmızıya dönebilir.
Evet, bana da öyle geldi.
Çok pis girmiş çünkü. Direkt yani kasti gibi yani kırmızıya gider bu.
Ayağını kesmeye giriyor. Bence gidecek gibi de duruyor. Ki gidecek bence.
Gider.
Bak tarafsız söyledi.
Dememe kalmadı.
Bu arada harbiden bence kırmızı. Aa bak.
Bir daha bakalım.
Ayağı da bayağı esniyor çocuğun.
Bir daha bak.
Bravo.
Aynen aynen. Doğru ama doğru. Yani olması gereken bu abi.
Yapmayacaksın abi. Ağlamayacaksın. Öyle girmeyeceksin o zaman.
Böyle badozlama girmeyeceğim bilmediğin topa.
Yavşak. Maçtan sonra da ağlamayacaksınız. Niye kırmızı verdi şöyle yaptı? Girmeyecektin.
Kırmızı bu, kırmızı. Kırmızı abi, kırmızı yani. Tamam bak olsa diyeceğim değil diye ama kırmızı abi bu ya. Ya bir de çok kontrolsüz giriyorsun abi. Hiç bakmadan giriyorsun sen.
Evet, evet.
Ne alakası var?
Herkes aynı Galatasaray'da bile aynı yorum yapmış. Net kırmızı. Kimse ağlamasın diye.
Kırmızı abi, kırmızı. Peki buna rağmen yine siz gol atamazsanız bu maç.
Yok canım, o da değil.
Ya zaten şu an...
Hadi bu da bir senaryo. Belki yani.
Şaşırmazsın ki. Ali Koç Fenerbahçesi. Kerem kullansın. Kerem. Bırakın Kerem'e. Şu hareketi unutma.
Bir daha bakayım.
Şunu unutma bak.
Hmm.
Şunu Galatasaray sallayacak tribünlerinize. <laughs>
Oğlum siz kendiniz yapıyorsunuz ki.
Ver işte, ver oğlum ver.
Gol.
Yaz onu bari.
O na na na. O na na na.
Oğlum o nasıl, o neydi ya?
Bırakın oğlum, ona da alır o topu.
Aha. Aha.
Aha başlama. Yo, hayır hayır, tövbe tövbe tövbe.
Adamın adamın güvensiz nasıl güven veriyor ama insana var ya.
<laughs> Evet.
Çok farklı bir oyuncu ya. Koskoca Manchester United kalesini bir yıl korudu ya. Koruyamadı da yani daha doğrusu.
Israrla da oynattılar.
Yok mu bir Toni Kroos golü senden Kerem?
Sevinir misin atarsa?
Yok lan, ne sevineceğim.
Nasıl zoruna gider atarsa.
O
Harbiden mi lan?
Yok anasının gözü.
Oluyordu lan.
Asensio'ya şey diyorlar. İyi görünümlü Kürt diyorlar.
Vallahi onu Sané'ye demeler lazım. Balon Sané.
Yok vallahi öyle diyorlar lan, hepsi öyle diyor.
Geldiği günden bak.
Sané de o da öyle yani.
E, o da öyle canım. O, o orijinal şey gibi. Çingen gibi zaten.
Sané ama balon gibi bilmiyorum.
Sana beş maç oldu ya.
Yok be ya.
beş maç oldu, bir artık bir şeyler yap.
Ben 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 yine de o adamın bir şeyler yapacağını düşünüyorum.
Sen hala rüyadasın abi. Ben sana ilk gün dedim.
O totem yapıyor hani belki iyi olur falan.
Yok, totem yapmıyorum da.
Yo, Osman'da de mesela çok net ama ben bak siz de biliyorsunuz. Os sana geldiği günden beri yorumum da vardır. Balon geldi diye.
Niye boş bıraktın?
Bak kafamızı karıştırma.
Nasıl çalım, nasıl çalım attı lan o?
Kafamızı karıştırma bak. Ha tamam, böyle şeyler yap. Ki seni almasın bir daha. Sen busun zaten. Çünkü yo yo bu böyle yaparsa bunu on bir alır biliyor musun?
Oğlum yapsın bir yerlere gitsin bir şey.
Kafa karıştırıyor şu an o.
İşte o da var evet.
Y- yılanlık yapıyor şu an o.
Ya öyle aman aman pozisyonunuz yok. Bir tane vurduğu var.
Pozisyon yok zaten.
Evet, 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 evet.
Onana'nın çıkarttı. Talisca'nın vurduğu.
Başka yok.
Var mı başka?
Yok.
Tedesco da balon diyebilir miyiz Uğur abi?
Dur moral bozmayalım ya.
Ya bak ben bir şey diyeceğim. İsterseniz şey deyin. Ben Tedesco'yu bilmiyordum öyle. Hani çok bilmiyordum. Bir iki kere duymuştum.
Nasıl duymazsın ya?
Yalan yok. Yok ciddiyim kardeşim. Doğruya doğru konuş.
Bak şu yaptığın var ya futbol cahilliği.
Oğlum tamam diyorum ki.
Sen tam bir futbol cahilisin.
Ya ne alakası var?
Futbol cahilisin sen.
Ne ala
Futbol cahili.
Ne alakası var?
Sen takip etmiyorsan, sen ta-
A
Futbol cahili.
sen takip etmiyorsan
Sen Tedesco'yu bilmiyorsan futbol cahilisin.
Tedesco nereden geldi lan size?
Leipzig'ten.
Leipzig'ten önce hangi teknik direktörlüğü yaptı, hangi takımda? Hadi.
Sö- söyleyeyim dur.
Koskoca
Söyle.
Dur. Hatırlamam lazım ama.
Aa!
ben söyleyeceğim.
Ama oğlum herkesin kariyerine bir anda aklıma gelmiyor.
Koskoca, koskoca Belçika milli takım teknik direktörünü yapmış adam bu adam.
Sana söyleyeyim. Spartak Moskova olabilir. Moskova mıydı?
Olabilir, olur, belki, evet,
Ha?
Evet evet.
düşüneyim. Tamam, başka sorum yok. En
Oğlum ne alaka?
Niye ağlıyorsun?
iyi teknik direktör geldi.
Niye ağlıyorsun?
Oğlum ben adamı bilmediğimi söylüyorum.
İşte futbol cahili olabilir. Ama bu maç böyle olmaması lazım. Şu an bence on bir on demezsin bu maça yani.
Değil mi?
Ben demem.
Yine pozisyon üretemiyoruz. Ya tamam yeni geldi Tedesco falan filan ama yani yine de ama
Yine. Ha tabii ilk maçta dur abi. Şimdi şöyle onu daha görürsün de ben takımın en büyük eksiği şu an sekiz numara değil mi?
evet.
Gözle görülür bir eksik. Fred yaşlandı. Hadi diyelim tamam var.
Alternatifi de yok.
Alternatifi yok. Adam geliyor. İlk istediği şey sekiz numara diyor. Tedesco'nun söylediği şey ya. Ali Koç yayına çıkıyor. Diyor ki biz diyor sekiz numara transferden kapımda bir gün önce ha. Araştırıyoruz. Almaya çalışırız. Alamazsak da eğer.
Öyle söyleniyordu evet.
Bak biz Fenerbahçe'ler ne dedik? Alamayacak. E biliyoruz yalan çünkü bak biliyoruz. Çözdük adam artık ya. Ondan sonra abi dedi ki hani biz dedi yetiştiremedik alamadık. Kendi açıklaması ha. Bugün yöneticisi çıktı Hakan Safi dedi ki bizim dedi sekiz numara ihtiyacımız yok dedi. Biz ondan dolayı almadık dedi. Sen kime güveneceksin? Hepsi birbirinden bir haberler ha bak yemin ediyorum ha bunların hepsi canlı konuşmaları yani. Bu kadar insanlar aptal yerine koymasınlar artık ya.
<laughs> Bak
Aha.
Aferin.
mal. İyi vurur.
Az siktir.
O na na na.
Vur lan. Vur. At onu artık. At onu artık ya. At artık onu ya.
Ligin en iyi
Allah ya.
Onu bırak at artık ya.
forveti.
Nasıl oldu lan o?
Yusuf En-Nesyri, Osimhen'in kocası.
Ne alaka bıraktılar o topu orada boşta?
Ligin en iyi forveti attı, yazdı.
Korktular oğlum korktular.
Ne?
Ka kainatın en iyi forveti, pardon ligin ligin az oldu evet.
<laughs>
Kainatın en iyi forveti yazdı.
Aynen aynen.
Ne aynen aynen. Futbol cahili.
Ya bir gidin Allah'ını.
Ya ya futbol Futbol cahili Tedesco'yu tanımıyor ya.
Oğlum onu da atamıyordu lan.
Harbiden ama utandım abi senin adına. O Galatasaray'da itler diyor, parayla çalışıyorlar diyor. Onu gösteriyor diyor.
Allah Allah, o bedavaya mı oynuyormuş?
Bak bak. Kerem Kerem itini bahsediyor burada.
Bak bak mala bak, bak mala bak.
Offside yok değil mi bu arada?
Var galiba.
Burada yok.
Yok, öncekinde olabilir de bakalım.
Öncekinde
O, o, o.
gördün direktle beraber kalmış arada.
Bak gene yapacağını yaptı reis. Bu arada atamıyormuş ha.
Atamayacaktı. Onu da
<laughs>
Atamıyormuş dedim ya oğlum.
atamayacaktı ya.
Tamam tamam anladık Galatasaray öyle tamam sıkıntı yok. Offside var mı diye bakıyorlar. Yani offside ihtimal olabilir bu arada. Yok değil. Ama görmedik tabii. Varsa da milim vardır bu arada.
En-Nesyri'ye gelse pozisyon müdahale etse offside tamam da Szymański vuruyor yani ondan sonra.
Tamam.
Ben de ona baktım. Szymański'nin sanki bir yokmuş ama.
Bak görüyorsun değil mi?
<laughs> Sikeyim senin ben var ya.
Bak bunlar mal mal, bak bunlar mal.
Bak, bak nereye orta.
Oğlum bir adamın her tarafı yanlış olur ya. Abi ıslıklayın şunu, ıslıklayın.
Ya Szymański ya.
Çıksın bu lanet herif ya. Senin dişine koru.
Tamam ilk yarı saçma yani o kırmızı kartı görmeyecektin abi.
Yani
Maçı satmış gibi oldun orada kırmızı kartı
Aynen.
yani maçı verdin.
görüp.
Aynen.
Aynen öyle. Ha, çok daha zevkli bir maç izler miydik? Evet izlerdik. Maçı sattı verdi kırmızıyla.
Vallahi zevkli maç izlerdik. Biz de zor durumlara düşebilirdik.
E tabi canım. Ya bakma. Golü de zaten siz atmadınız ha. O salak topu kaybetti diye top önünüze düştü. Başka hiç alakası yok yani.
Kötüyüz, kötüyüz, kötüyüz.
Neyse bakalım. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Bak Ozan büyük Fenerli ya.
Al işte.
Vallahi büyük Fener.
Kerem'den başka büyük.
Oğlum o kaybetti.
Ozan profesyonel adam.
Oğlum sen.
Kerem Demirbay gibi kalbiyle şeyiyle çelişen
Tabi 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 tabi.
Oy!
adamlardan bir tanesi değil yani.
Ay!
O girdi galiba lan.
Sikim. Nasıl girmedi lan bu?
Dur yavaş. O girdi galiba. <laughs> Salağın önüne düştü. Boş kaleye gol atamadı. Boş kaleye gol atamadı.
Ne oldu?
Gel gel.
Top çizgiye mi girdi? Çıktı mı?
Ben girdi gibi gördüm de.
Boş kaleye vurdu, top çizgiden geri döndü.
Üst. Gol gol
Gol gol
Gol, gol, gol,
gol gol.
gol.
gol lan o.
Yusuf En-Nesyri.
Çizgiye çizgide var mı şey? Bir dakika dur.
Hem Osimhen'e koyuyor hem Galatasaray'a koyuyor. Gol.
Gol lan
Net gol.
Net gol.
gol bu ya gol.
Net gol, net gol.
Net gol. Net gol.
Çizgiyle hiç ama varsa milimlik bilmiyorum ama gol.
Yo yo net gol abi.
Gol gol.
Ama bu offside değil, bu da değil. Net gol. Net gol
Gol
Geçti mi geçmedi
canım.
ya, gol gibi
Net
mi değil.
ya.
gol.
Net geçmiş yani.
Yüzde yüz gol. Hoca gol hoca. Ne?
Ne?
Çizgiden çizgiyi çekerler herhalde.
Nasıl?
Bilmiyorum dedim ya.
Abi sen manyak mısın?
Ben de gol gibi gördüm çünkü. Ulan bu Trabzon maçında hep çizgiyle olay oluyor ya.
Ne diyorsun ya?
Hep çizgilerle olay oluyor.
Evet, Galatasaray maçında da oldu.
Evet Galatasaray maçında da aynısı oldu.
Oğlum net gol. Ne oha?
Abi sen manyak mısın ya? Sen kör müsün?
Oha! Nasıl lan?
Ben de gol gibi gördüm bu arada. O çizgide milimlik varsa hani vermiyorlar ya. Çizgiye top dokunduysa
Oğlum
Ama çok belli.
diye. Ama bence de geçmiş.
geçmiş lan. İz düşümü.
Abi bunu...
Çizerler herhalde, şey yaparlar herhalde.
İz düşümü falan diyorsun ama bariz geçmiş.
Oğlum iz düşümü demiyorum ya. Direkt hani çizgiye bir milimi bile müdahale ederse vermezler ya.
Bariz geçmiş moruk, bariz geçmiş.
Hayır bence de geçmiş. Ama
Aa, vermediler lan golü.
çok da kesin şey yaptılar yalnız.
Net lan.
Çok dediler hani direkt yok dediler. Bilmiyorum bakalım.
Şimdi düşecek buraya.
Oğlum nasıl lan?
Şaka. Şaka bu ya bence.
Anında karar verdiler yok diye.
Oğlum net gol lan. Biliyorum net gol. Belli oluyor zaten.
Abi şöyle baksana abi.
Oğlum gol gibi görünüyor dedim ya.
Yani bu kör değiliz ya.
Ben gol dedim ilk.
Belediye başkanı Fenerbahçe şike yapıyor şu an paylaşım yaptı Twitter'da. Ya sen kimsin? Ya bu kadar rezil bir düzen bu ya.
Ben gol gibi gördüm ha.
Talimat almış ibne. Bunun başka hiçbir açıklaması yok ya. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
Daha çizgi gelmedi, ben onu bekliyorum. Oğlum bu gol teknolojisi çizgisi, gol çizgi teknolojisi yok mu bizde?
Bizde yok. Şahin göz bizde yok.
Saçma sapan pozisyonlarda o çıkar.
Vardan söylediler ona böyle böyle diyor. Direkt kesin hemen şey yaptı yani.
Çok kısa sürdü bu arada.
Çok netti yani hani hiç olmadı ihale.
Ama bize doğru açıyı göstersin o zaman.
Değil mi? Buna inanıyorsan
Evet göster.
Ben taraftarım.
göster biz de bilelim.
Sen bana açıdan bakıyorsun. Ben bu açıdan gol diyorum bu pozisyona.
Saçma sapan pozisyonları, net offside olan pozisyonları falan elli kere gösteriyor.
Anında gösteriyorsun.
Bak bir, bir, bir kere gösterdi ha.
Göstersin abi.
Bak bir kere gösterdi ha.
Göstersin ya.
Of. Çok iyi pas.
Balon.
Çok hızlı geldi. İyi iyi. Çok, çok hızlı geldi top.
Balon. Balon.
<laughs> Sane eşittir balon.
Eşek, eşek. Tam bir eşek bak.
Düzgün konuşacaksın. Ben şeyi çok beğenirim abi. Singo.
Singo dün şey çıkışında kaybolmuş.
<laughs> Stat'tan çıkamıyor.
Stat çıkışında kaybolmuş.
Abi garibim
Öyle mi?
Kenarda böyle gariban gibi bekliyor.
şöyle şöyle bekliyor biliyor musun? Muhabirler şuradan şuradan diyor. <laughs> Tamam diye geçiyor gidiyor.
Harbi mi?
He, olimpiyat lanet bir stat abi ya.
Ee, şeyde.
Çok kötü bir stat ya.
Eyüp.
Öyle bekliyor biri gelir de hani birlikte çıkar diye. Kimse de gelmiyor. Bekliyor bekliyor. Böyle şuradan şuradan diyor. Ondan sonra çıkıyor böyle.
O erken çıkmış çünkü.
<laughs> Yazık ya. Bir de çok gariban işte belli de etmiyor. Kimseye de sormuyor.
Ha, aynen. Böyle kenarda, duvarın kenarında bekliyor.
<laughs> Biri göstersin de çıkar.
Al işte.
Baloskon Talisca. Bu da Sane gibi işte balon. Abi Türk futbolunun iki tane belası var. Bir Ozan Tufan, iki Salih Uçan. Bak çok samimi söylüyorum.
İkisi de sizden geçti oğlum.
Nasıl ya?
İkisi de, ikisi de yeteneksiz.
Ama kalbiyle beyni çalışan adam say desem.
Ya onlara şimdi girmeyelim.
Kaç tane sayarsın?
Onlara şimdi Galatasaray'ın...
Niye Ozan, Ozan'ı görmüyoruz mu deminden beri?
Kaç tane sayarsın?
Ozan hep böyle çok standart.
Oğlum Ozan leş bir top oynuyor bugün.
Herkese karşı. Herkese karşı böyle.
Nasıl herkesi kaldı oğlum? Bizim maçta deli gibi top oynadı ya.
Mesela.
Nasıl mesela lan, kaç tane pozisyonu var? Asist pozisyonu var.
Senin maçında bir tane gol attı, başka tarihi boyunca kariyerini atamadı bir daha.
Ee, ee daha ne?
Başka...
E denk geldi çünkü sana.
Oğlum biz direkt...
Nasıl denk geldi? Demek ki oynamış.
E çünkü Galatasaray'ın kocası.
Ya bırak. Galatasaray'ın kocası. O ne, bu ne oluyor şimdi? Yavşaklık olmuyor mu?
Şu yeteneksiz mi ama?
Ya bırak.
Bunun Galatasaray'la Beşiktaş ya yapmayla alakası yok ha. Bu adamlar yeteneksiz.
İkisi de Fener'den çıktı çünkü.
Ya alakası yok.
Çok alakası var.
Salih Roma yapmış adam.
<laughs> Cengiz Ünder de Roma yapmıştı.
Yaptı çünkü o da yetenekli.
Ne?
Yetenekli oyuncu.
Niye oynatmadınız oğlum?
E bizde tutmadı.
He tamam.
Tutmadı abi. Sen Messi ol gel Fener'e şey olarak çıkarsın.
Ya anasının gözü daha neler.
Maradona olarak çıkarsın. Vallahi bak sen Fener'in lanetini bilmiyorsun daha bak ha.
Sen Fenerli olmadığın için bilmiyorsun.
Sen daha benim lanet sen benim sen benim lanetin farkında değilsin, konuşmuyorum.
Allah'a bin şükür değilim Fenerli de. Allah'a bin şükür Fenerli değilim de.
Sen evli gel dur çıkarsın Fener'de. Sen ne anlatıyorsun bana? Maçın hakkı bu değil ya.
Biz birazdan bir tane yeriz, görürsün sen maçın hakkında.
Onu dedim az önce.
Bak asıl Fenerler kokuyu almış. O kokuyu alan var mı?
Aldık aldık aldık.
<laughs> Abi Fener'in hepsi bak öz Fener'in hepsi aynı ha. Herkes hissediyor. Bir tane yalandan yiyeceğiz, maç berabere bitecek.
Aynen öyle.
Hah. Kerem çık artık Kerem.
Neyini alkışlıyorsun lan? Oğlum çok kötüydü ya.
Kötüydü ama ilk maçı. Yapacak bir şey yok.
Hadi abi hadi. Öyle bir şey yok.
Ya boşa alkışlıyorsunuz.
Öyle bir şey yok.
Var ya boşa alkış.
Öyle bir şey yok.
Kerem.
Öyle bir şey
Kerem
Boşa alkışlıyor.
yok.
Aktürkoğlu.
Bak siz böylesiniz işte.
Soy ismi yeter, soy ismi.
Siz böylesiniz.
Soy ismi
Ağlama,
Oğlum
yeter, soy ismi.
ağlama, ağlama.
tamam ona eyvallah ama siz böylesiniz işte.
Ağlama, ağlama.
Bu yüzden başarılı
Neyi böylesiniz?
Ağlamayacaksın, ağlamayacaksın.
olamıyorsunuz.
Ne alakası var oğlum?
Bu yüzden başarılı olamıyorsunuz.
Cry.
Ne cry?
Daha ilk maçı lan.
Don't, don't cry.
O sizdeydi oğlum, o crying one sizdeydi, gitti.
Geç onları geç.
Ne oldu? Eski videolara dönelim bakalım.
Onu bak yine sesin yükseldi. Koydu çünkü.
Eski videolara dönelim bakalım.
Bak Kerem Aşık yine yükseldi.
Ne diyordu? Bir dakika şimdi ben
Ne diyordu?
Koydu, koydu.
konuşuyorken konuşma. Ben konuşurken konuşma.
Tamam anlıyorum.
Neydi? Mourinho ama dünyanın en iyi teknikti. E ne oldu oğlum?
Hak ver abi, Kerem'den aşık. Haksız, doğru söylüyorsun abi.
Tabii tabii doğrudur.
Bunu niye başlatmadı?
Ya yaşlı amına koyayım, bu daha ne oynayacak abi bu? Artık bitmiş bu ibne.
Onun yaşlı Ali Kerem'den iyi lan.
O da doğru.
Ha?
O da doğru.
Eee ne oldu?
Kerem'in eli bu arada. Pardon anlamadım bir dakika.
Ne oldu bir dakika, ne oldu?
Aa.
O telefonla uğraşıyor oğlum.
Ya bırak bu işleri.
Beni düşürdü şu an. Hayır öyle bir şey yok.
Düşürdü, farkındayım.
Ayıp yani yaptı. Tam Galatasaray işi yapıyorsunuz. FETÖ işi yapıyorsunuz.
Oğlum siz daha birbirinizi şey yapamıyorsunuz.
Ya bu Galatasaraylılar böyle işte ya. Böyle.
Çarşamba günü buradayız. Göreceğiz.
Perşembe günü maç.
Perşembe mi?
Ha. Sen çarşambadan gel, bizi bekle. Şampiyonlar Ligi erken başlar sizin için. <laughs>
Tamam gör. Gol gelmesin de şu an amına koyayım yanlışlıkla.
İnşallah. Yok ki o adamlarda o yetenek de yok.
At. Vallahi yazıklar olsun size ya. Yani şu on kişiye bile şu mücadele ayıptır ya.
Tam elli dakikadır bak. Tam tamına elli dakikadır, altmış dakikadır on kişi adamlara.
Ya bizim hafta içi maçımız var ya, yormuyoruz kendimizi. Üç günde bir maç yapacağız artık.
O merkez yapacak onu.
Siz yapmayacaksınız. Bizim erteleme maçımız var.
Bes. Tam bir tane erteleme maçınız var. Onu kim erteletti?
Tamam işte.
Siz ertelettiniz oğlum. Siz söylediniz.
Korner.
Siz başvurdunuz.
Tamam fark etmiyor. Biz bir şey demedik ki. Üç günde bir maçımız var diyorum sadece.
Ee, e tamam erteletmeseydin olmazdı.
Biz erteletmedik. T F F erteledi direkt.
Oğlum Allah Allah.
Siz başvurdunuz. üç takım başvurdu ertelemeye.
Tamam o da lig Türkiye için, siz
E
E tamam bunu
anlamazsınız.
tamam. üç takım
herkes yapıyor.
Türkiye'yle işiniz olmadığı için.
başvurdu.
Bizim sayemizde biz bizim
Ya boş konuşma.
Amerika uzantısı
sayemizde
Boş konuşma. Boş
Amerika,
playoff'suz gruplara girdiniz.
konuşma.
Amerika uzantısı olduğun için sen Pennsylvania, Pennsylvania.
Sikerim hayatını bak.
Aa, tartışma bu.
Görürsün Amerika uzantısı sonra.
Aha.
Onana! Onana!
Allah da istemiyor ya. Allah da Trabzonlu ya.
Ne oldu lan?
Allah Galatasaraylı.
Ne oldu? Geçen Allah Galatasaraylı diyordunuz.
Galatasaray tek baba.
Bir karar veremediniz oğlum siz.
Trabzon'la Galatasaray aynısı. Aynı şey.
Oğlum bunun Allah'la ne işi var? Sizin mallığınızla alakalı bir şey.
Allah'la işi var ya. Kimle işi olacak başka?
<laughs> Allah Allah.
Ha çık artık çık Allah'ın belası.
Çık artık gözünü seveyim ya.
Defans mısın forvet misin belli değil ya.
Cenk Tosun.
Oğlum Cenk'i tanımıyor musun sen?
Tanıyorum kanki, iyi topçu.
Tanırsınız.
Futbol cahili.
İyi topçu, iyi topçu.
Az koymuş. Cahil.
Sizi bak ikinizi de ayrı tutmayın. İnsanlar var burada.
Keşke yaşlı olsaydı biliyor musun abi? Rock Ertem'e diyor cahil Ertem. <laughs> Biliyor musun? <laughs> Tam onu yapardım sana ya. Reisim benim ya.
Allah'tan burada mikrofona vuruyoruz da gitmiyor yayına söylediklerimiz.
Bak kaşınıyoruz ha, yiyeceğiz bir tane.
İnşallah. Taraftar bile sövüyor lan.
Evet çıkacaksın çünkü ya, böyle bir şey yok. on kişiler abi adamlar, yeter ama yani.
<laughs> Oo!
Senin tam, sen var ya tam bir geri zekalısın ya.
Çok ne oldu? Çok iyiydi.
Ben iyi demedim. Ben bir kere dedim İrfan'a iyi değilsin diye.
Oğlum demin dedim ya Sabri Sarıoğlu gibi.
Dedim mi?
Yok o daha ne yapacak dediniz ya.
Ben öyle bir şey demedim. Sevmiyorum, beğenmiyorum dedim.
Sen demedin mi az önce, beraber dinlemediniz mi?
Yo demedik.
Ben de, ben beğenmiyorum dedim.
Yo hiç öyle bir şey söylemedik.
Konuşmadık mı beraber? Nasıl demedin lan?
Söylemedik.
Tamam o söyledi.
Ya bırak.
Diyorum beğenmiyorum.
Al al al.
Oğlum söylemedik diyorum, sen bana söyledin diyor.
Ya bırak ya.
Abi gerçekçi ol, beğenmiyorum abi, bu adam salak ya.
Söylemedik. Oğlum ben beğeniyor muyum?
Yok abi yok, bu adam salak ya.
Sen benim söylediğimi ne zaman duydun?
Gerçi sen de beğeniyorum demedim. Salak abi bu adam
Al şunu ye.
Eee?
ya.
Al şunu ye.
Ya geri zekalı.
Niye adam haklı çıkardın şimdi?
Genç adamsın, lazım olur.
Ya haklı çıksın ya bu İrfan'ı ben sevmiyorum abi, bu adam bizi mahvetti ya.
Oğlum ben hep haklıyım zaten.
İkinciyi atmazsak çok sıkıntı, ben sana söyleyeyim.
Ya ikinci Hasan ne olacak? Seni tatmin ettim oyun dakika yirmiden beri.
Ben şu an seçimi bekliyorum diyorum sana. Maçın başında da söyledim. Ben üç puana odaklanıyorum şu an.
Sen de Ali Koç gibisin yani, seçim bekliyorum.
Ali Koç'un gitmesini istediğim için. Ali Koç giderse bir şeyler değişir.
Kalırsa ne olacak?
Kalırsa yine bize
Ezen.
Ee?
aşkın ızdırabını yani.
Beni şampiyon yapmadılar. Beni bu çaldılar, bunu yaptılar. Yapı vardı. Diğer siyaset liderleri bunu destekler. Bizi rezil etti ya.
Ha, doğru lan, onu destekliyorlar. Doğru, bak bir de o vardı.
Evet, Ülkü Ocakları açıklama yaptı. Adamlardan baskı yiyorsunuz ya. Allah kahretsin siz ya. Bu takımın şu an oynamamasının tek sebebi Ali Koç ya. Yemin ediyorum var ya bak Allah da cezamı, o adamın laneti ya bu takıma.
Evet.
Adamın bizim puan kazanmamızı kaybetmemize bile düşüncesi seçim ya.
Ne yapıyorsun oğlum?
Aha! Hadi lan! Ananı avradını be!
Ya
Aha! Aldım! Kim ya?
yaptığın salaklığa bakar mısın ya?
Gelecek belli, konuş.
Ya bu kim o ya? Kimdi orada?
Mert.
Mert!
Ulan illa bir şey yapacağız abi. Çıldıracağım ya.
Söyledik. Biz iyi değiliz, onlar çok salak.
Evet. Golü zaten siz atmadınız, onlar attırdı.
Bu maçın, bu maçın özeti bu yani.
Kendi sahamızda şu kadroyla rakip on kişi bir sıfır zar zor yeniyoruz. O golü de nasıl attık ben bilmiyorum zaten.
Onlar attırdı oğlum.
Ne oynadınız, ne kazandınız, ne yaptınız ya? Yavşak siktir git öyle şimdi.
Bak on bir on bir olsaydı biz yenilirdik ha.
Size herhangi bir takım yenerdi. Başka bir takım yenerdi sizi.
Herhangi bir takım yenerdi.
Doğru söylüyor tabii.
Yenerdi oğlum.
Kötü oynadık, çok kötü oynadık.
E oğlum siz standarttan devam ediyorsunuz.
Kötü de çok çok kötüyüz.
Bir değişiklik yok şu anda. Var mı sence?
Yok.
Teknik direktör değişikliği var mıymış gibi?
Yok. Ama ilk maç işte hani ümidimiz o yönde.
Şu hakeme yapıştırsanız lan iki tane.
Ben de anlamadım, bilmiyorum.
Kendimizi mi kandırıyoruz yoksa gerçekten ilk maç için acımasızca eleştirmek yapmamak mı gerekiyor?
Bilmiyorum. Çok kötü, çok kötü. E tabi canım, ilk maçtan adama bir şey diyemezsin.
Birkaç maç sonra göreceğiz.
Daha bilmiyor.
Ama yine yine yapının yapının şeyini izledim bu maçta.
İlk defa görüyor takımı sahada.
Denk geldim.
İçeri.
Yapı sizin
Girdi mi götünüze?
terbiyesizlik yapmaya gerek yok.
Yapı size rahat rahat girdi. üç sene boyunca girdi mi?
Yapı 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 sensin.
Girdi mi üç sene? Girdi.
Senin şu varlığı
Ne oldu?
Daha sonra.
hareketlerin bak.
Sen hayırdır oğlum?
Şimdi bak işte bak şiddet şiddet çözüm değil abi. Şiddet çözüm değil ya.
Sen niye açıyorsun mikrofonu, küfür edeceğim.
Millet rezilliklerini duysun diye açıyor adam. Millet şu rezilliklerini duyursun diye açıyor.
Neyi? Oğlum benim rezilliklerimi daha önceden biz zaten biliyorduk.
Ya seni, seni biliyor herkes zaten, doğru söylüyor.
Seni de biliyor herkes.
Senin rezilliklerini biliyor. Şiddet şiddet bilmem. Yapmayın abi.
Ben şiddet yanlısıyım oğlum.
Şunu kapatan milli maç başladı, onu açalım hadi.
Açın hadi, siz milli maçı izleyin, ben geçiyorum.
Valla kötü maç, kötü oynadık. Tedesco'nun ilk maçı. Şimdiden bir şey söylemek yanlış.
Ben yine söylüyorum, Szymański çöp.
Szymański ile başlaması ayrı bir dert. Onu da birkaç maç sonra herhalde anlayacaktır.
İrfan Fenerbahçe'nin topçusu değil. İsmail Fenerbahçe'nin topçusu değil.
Tek söyleyeceğim, tek söyleyeceğim sizin için.
Hiçbir zaman da. Mert Müldür Galatasaray'ın topçusudur her zaman.
<laughs> Tek tek söyleyeceğim sizin için, daha beter olun.
Basiretsiz, gereksiz bir topçu.
İnşallah daha beter olun.
Sen niye yükseldin ki bu kadar?
Don't cry.
İnşallah daha beter olun.
Sen niye bu kadar yükseldin ki?
Böyle oğlum bak, ben diyorum size, ne diyorum bak, objektif yapıyoruz değil
Cry.
Kerem'i görünce mi oldu bu?
mi? O ya Kerem kim köpek ya?
Onu yaşadı, onu biliyor. Bak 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 bak.
Objektif.
Ederson'u görünce mi oldu o zaman?
Bak oğlum, biz ellerinizi kollarınızı çekin şimdi.
Niye gerildin sen?
Ederson deyince bir yükseldim bak, bir tık daha yükseldim.
Ederson ne alakası var oğlum? Çok iyi kaleci zaten, ben Ederson'u söylüyordum iyi kaleci diye, hala söylüyorum.
Ama ama taraftar taraftar
O
Niye yükseldin
çıldırdı.
elini çek.
bu kadar?
Taraftar çıldırdı.
O elini çek.
Ederson'u istiyor.
Daha beter olun inşallah. Göreceğiz. Daha ilerleyen zamanda göreceğiz benim ne kadar haklı olduğumu. Daha beter olacaksınız oğlum siz.
Sakin ol ya sen biraz. Sakin ol abi sen biraz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Daha beter olacaksınız siz bak, daha beteri.
Bas basketbol maçına geçeceğiz. İnşallah bu Kupayı alacağız.
İnşallah bugün alacağız. Üçüncü finalimizi almak istiyoruz artık kupayı.